Bu kanalda, pratik kod örnekleriyle faydalı programlama bilgileri sunuyoruz. Bu kez, JavaScript'teki Web Worker'lar hakkında. Web Worker kavramını, temel kullanımını ve ağır işlemler için örnek hesaplamaları öğrenebilirsiniz. Altyazıları etkinleştirmek, kod açıklamalarını daha kolay anlamanıza yardımcı olur. JavaScript'teki Web Worker, kodun ana iş parçacığından ayrı bir iş parçacığında çalışmasına olanak tanıyan bir mekanizmadır. Bu, yoğun hesaplamaların ve uzun süren işlemlerin eş zamansız şekilde gerçekleştirilmesini sağlar ve ana iş parçacığının bloke olmasını önler. Web Worker kullanarak, kullanıcı arayüzünün duyarlılığı artar ve uygulamanın performansı iyileşir. Web Worker temel kullanımına bir göz atalım. Yeni bir Web Worker, bir JavaScript dosyası belirtilerek oluşturulur. Bu kod, ana iş parçacığından hesaplama isteği gönderip sonucu asenkron olarak almak için bir Web Worker kullanımının temel mekanizmasını gösterir. 10 Web Worker, A mesaj olarak gönderilir ve sonuç mesajı olarak 20 alınır. Ana iş parçacığı ile Web Worker, işleme sonuçlarını istemek ve almak için mesaj gönderip alarak iletişim kurar. Web Worker, aşağıdaki temel özellikleri sağlar. Post message ve on message. Ana iş parçacığı ile Web Worker arasında mesaj göndermek ve almak için kullanılır. Post message ile veri gönderin ve on message ile alın. İş parçacığı bağımsızlığı. Web Worker, ana iş parçacığından tamamen bağımsız olarak çalışır. Bu nedenle, ana iş parçacığında tanımlanan değişkenlere ve işlevlere erişilemez. Gerekli verilerin, post message aracılığıyla geçirilmesi gerekir. Betik içe aktarma. Web Worker, içinde harici betikleri yüklemek için import script kullanılır.
Alternatif olarak, aşağıda gösterildiği gibi, import da kullanabilirsiniz. New Worker argümanında type, module belirterek işçi dosyasını bir S modülü olarak kullanabilir ve import sözdizimini kullanabilirsiniz. Web Worker ile async fonksiyonlar arasındaki farklara bir göz atalım. Öncelikle Web Worker ın özelliklerine bir göz atalım. İş parçacığı izolasyonu. Web Worker, JavaScript kodunu ayrı bir iş parçacığında çalıştırır. Bu, ana iş parçacığını, UI iş parçacığı, engellemeden ağır hesaplama işlemlerinin yapılmasına olanak tanır. Eşzamanlı işleme. Web Worker kullanmak, JavaScript programlarının birden fazla iş parçacığında eşzamanlı işlem yapmasını sağlar. Mesaj iletişimi. Web Worker ile ana iş parçacığı verileri doğrudan paylaşmaz ve post message ile on message kullanarak mesaj alışverişi yapar. UI'a erişim yoktur. Web Worker, DOM'a erişemez, bu nedenle doğrudan kullanıcı arayüzünü değiştiremez. Web Worker, aşağıdaki durumlar için uygundur. Görsel işleme, veri analizi ve şifreleme gibi ağır hesaplama işlemleri için uygundur. Ana iş parçacığını engellemek istemediğiniz durumlarda kullanılabilir.
Şimdi, async fonksiyonlarının özelliklerine bakalım. Asenkron işlemleri basitleştirme. Async fonksiyonu, asenkron işlemleri daha okunaklı hale getirmek için kullanılan bir söz dizimidir ve dahili olarak promise kullanır. Tek iş parçacığı. Tüm async fonksiyonlar ana iş parçacığında çalışır. Bu nedenle, UI iş parçacığını engellemekten kaçınmak için yöntemler geliştirmeniz gerekir. G, C işlemleri için uygundur. Ağ iletişimi ve dosya okuma gibi asenkron işlemler için uygundur, ancak ağır hesaplamalar için uygun değildir. Async fonksiyonları aşağıdaki durumlar için uygundur. API çağrıları gibi ağ iletişimi için uygundur. Tarayıcı API'leri veya Node.js kullanarak dosya okuma ve yazma işlemleri için uygundur. CPU yoğunluklu görevler için, ana iş parçacığındaki yükü azaltmak için Web Worker kullanabilirsiniz. Öte yandan, ağ iletişimi veya G, C işlemleri için async, await kullanarak kodunuzu basitleştirebilirsiniz. Her ikisini uygun şekilde birleştirerek verimli bir asenkron işlem elde edebilirsiniz. Şimdi, Web Worker ın başka bir kullanım örneğine bakalım. Sonraki, ağır hesaplamaların ana iş parçacığından alınmasına bir örnektir. Bu kod, ana iş parçacığından Fibonacci dizisi hesaplamaları gibi ağır görevleri ayırmak ve yürütmek için bir web worker kullanmaya bir örnektir. Sonraki, bir görev adı belirterek mesaj gönderip alma örneğidir. Web Worker, ın hesaplama sonuçlarını veya hataları görev adı ile birlikte ana iş parçacığına döndürmesiyle, mesajdaki task adına göre işleme yönlendirme örneğidir.
`Web Worker` kullanırken aşağıdaki noktalara dikkat edin. DOM'a erişim yoktur. `Web Worker`, kullanıcı arayüzünü değiştiremez veya DOM'e erişemez. DOM manipülasyonunun ana iş parçacığında gerçekleştirilmesi gerekir. İletişim yükü. Ana iş parçacığı ile `Web Worker` arasında veri alışverişinde bir miktar ek yük oluşur. Bu, özellikle büyük miktarda verinin sıkça değiş tokuş edildiği durumlarda performansı etkileyebilir. Aynı kaynak politikası. `Web Worker` betikleri aynı kaynak politikasına tabidir. Betikler farklı etki alanlarından yüklenemez. `Web Worker` kullanmak, uygulamanızın performansını ve duyarlılığını artırabilir, ancak DOM manipülasyonu yapamama gibi kısıtlamaları göz önünde bulundurarak uygun bir şekilde kullanmak önemlidir. Bu videonun kaynak kodu resmi web sitesinden indirilebilir. İsterseniz, öğreniminize yardımcı olmak için açıklamadaki URL'yi ziyaret edin. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu kanal programlama hakkında pratik ve faydalı bilgiler sunmaktadır. Kanala abone olun ve programlama becerilerimizi birlikte derinleştirelim.